Emanet sezon finalinde neler olacak? Sezon finali tarihi belli oldu mu? Seher'le Yaman'ı neler bekliyor? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher'le Yaman'ın çok mutlu olmasını isteyenler, hatta bir bebeklerinin olmasını isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher'le Yaman, İkbal ne kadar zorluk çıkarsa da her zorluktan beraber kurtulacaklar. İkbal her başarısız oluşunda çılgına dönecek. İkbal ile Zuhal adeta hayatlarını Seher'le Yaman'ın ayrılığı için adamış olsalar da çiftimize hiçbir şey olmayacak. Onların aşkı her zorlukla beraber daha da alevlenip büyüyecek. Seher'le Yaman'ın aşkı zaten gerçek oldu. Evlilikleri de aynı şekilde gerçek bir evlilik olacak. Dizimizin Haziran ayında sezon finali yapacağını sizlere vermiş olalım. Muhtemelen bizleri sezon finalinde Seher'in Yaman'a hamile olduğunu söylediği bir final bekliyor olacak. Yani bütün sevincimiz içimizde patlayacak arkadaşlar. Sezon finalinin bir an önce bitmesini ve yeni sezona geçmeyi hepimiz dört gözle bekleyeceğiz. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız fikirlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşın. Yeni sezonda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.